Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetim ekibinden Akın Batıkan Güçlü. Bu videoda 9.0.40 sürümü ile tamamlanan mizanda şube seçme desteği hakkında bilgi veriyor olacağım. Yapılan çalışma ile holding ve işletme merkez şubesinde mizan ve tarih aralıklı mizan ekranlarında istendiğinde şube seçiminin yapılarak sadece seçilen şubeye ait mizan raporunun alınması sağlanmıştır. Ayrıca şube detayında raporlansın seçeneği ile mizan ve tarih aralıklı mizan raporunun şube detayında raporlanması da desteklenmiştir. Bu düzenlemeleri Netsis ekranı üzerinde inceleyelim. Şu anda ben bir nolu işletmenin merkez şubesi olan 0 nolu şubeye giriş yapmış bulunmaktayım. Örneğin mizan raporunu almak istediğimde yeni eklenen şube seçimi yapılacak seçeneğini işaretlediğim zaman sağ kısmında şube seçimini gerçekleştireceğim rehber butonu aktif olmaktadır. Ve rehberi kliklediğimde hangi şubeler için mizan raporunun alınmasını istiyorsam buradan ilgili şubelerin seçimini gerçekleştirebilmekteyim. Örneğin ben şu anda sadece şube 1 için bir mizan raporu istediğimi belirterek rapor alıyorum. Eğer buradaki şube seçim işleminde ben iki şubeyi de seçimini gerçekleştirip şube detayında raporlansın seçeneğini de işaretlersem bu durumda mizan raporu her şube için tek tek kırılımlı bir şekilde dökülüyor olmaktadır. Şube kodu değişiminde de ilgili şube için bir toplam satırı yer almakta ve tüm şubeler bittikten sonra da bir genel toplam değeriyle tüm şubelerinizdeki mizan değerleriniz de en altta görülebilmektedir. Benzer şekilde aynı düzenlemeyi tarih aralıklı mizan raporunda da desteklemiş bulunmaktayız. Tarih aralıklı mizan raporuna geldiğinizde de şube seçimi yapılacak seçeneği işaretlendiğinde sağ kısımda şube seçiminin yapılacağı rehber aktif olmakta ve burada seçim yaptığınız şubeler için tarih aralıklı mizanı da raporlayabilmektesiniz. Eğer şube seçimi yapılacak seçeneğini işaretleyip herhangi bir şube seçimi gerçekleştirmezseniz herhangi bir şube seçimi yapılmamış olarak bir rapor karşınıza dökülüyor olacaktır. Gördüğünüz gibi ben burada tekrar Her iki şubemi de seçip şube detayında raporlansında işaretlediğimde gördüğünüz gibi her iki raporun en son en altta aldığı toplam tutarları aynı olacak şekilde size bu değerleri şube kırılımında gösteriyor olmaktadır. Yapılan bu düzenlemeler ile mizan raporlarınızı daha kolay ve esnek bir şekilde alabiliyor olacaksınız. Teşekkürler.